İstanbul'da motosikletli Yunus Emre Göçer'in ölümüne neden olan Somali Cumhurbaşkanı'nın oğluna yirmi yedi bin üç yüz lira ceza vermişler. Ve böylece bu dosya konuda kapanmış oldu.
Konu da kapandı. Yargılaması bitmiş mi?
Anladığım kadarıyla bitmiş.
Bir gün bile tutuklu kalmamış. Gözaltına alınmamış.
Yok, sadece ifadesi alındı. Ve çok hızlı sonuçlandı.
Yani bu, bu nevi davalar bu kadar da sonuç, yani çok uzamaz ama bu kadar da sonuçlanmaz açıkçası. Ne diyeyim Emre? Yani Türkiye'de adalet, adaletsizliğin ayyuka çıktığı bir dönemde sadece bir parti adıdır belki.
Hani bazı durumlarda şey oluyor diye Fatih Bey, artık o da kalmadı. Toplumu, kamuyu sakinleştirmek için beş ay, altı ay hapis cezası veriliyordu.
O da te- tecil edilir falan. Hiç. Gerek bile yok. İhtiyaç bile yok.
Artık buna da gerek görülmüyor anladığım kadarıyla.
Çünkü haklılar da kimseden de çıt çıkmıyor. Baksana zaten. Kimse bir şey demiyor. Yani Türkiye'de en iyisi yabancı olmak zaten yani. Suriyeli ol, başka bir